Evet arkadaşlar, bugün yine Vehicle Tycoon oynuyoruz. Bugün gördüğünüz gibi çok fazla para kastım önceden. Çok güzel bir tane araba alacağız. İlk başta Honda'sını binelim. Zaten bundan sonra bunlar çok güzel araba değil benim için. Arkadaşlar çünkü çok fazla param var. Oyunun sesi biraz açık kalsın bu sefer. Bir de kapatalım. Kökten ben sesini sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi buraya gidelim. Ve buradan bir Porsche alacağız. Gördüğünüz. Ne diyor? Süper araba. Dan bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakalım. Tamam, sesim geliyor. Evet burada. Porsche 911. Parayı bastım aldım abicim. Araba geliyor mu? Geliyorsa alayım. Ne alaka? <laughs> Porsche 911 aldım abicim. Porsche, Porsche. Daha dün önceki gün bu hesabı daha yeni açtım. Oyundaki arabaya bak. Porsche 900. Abicim daha bunun markası neyse. Ne kadar para veriyor? 273 TL mi? Çok fazla. Oo, çok güzel, çok güzel. Ben biraz galerimi yapayım. Şu upgrade bölgesi yapayım ilk. Bu upgrade bölgesini fullleyebildik mi? Yok, yapamıyoruz. Tabelaya yapacağız. Az. Ben bir yarışa katılayım. Bir yarışa katılayım. Şuradan nerede? Aşağı iniyorduk. Buradan yarış pistine giriyoruz. Kimse yok mu? O zaman yarışmayalım. Tiyatroya gidelim. Bir gezelim arabamızla. Uf, kırmızı kırmızı, güzel güzel. Başka gaverilere bakalım mesela. Abicim adam ne kadar şey yapmış da dışarıyı tamamlamamış. Tövbe bismillah. Aa, oğlum bu ne? Dur ben de bineceğim. Abicim dur. Kaçtı ya. Dur. Bu galeri değişikmiş. Yani daha bu hesapta Porsche 911 yani neyse de çok güzel ya. Bir turlayayım bakayım. Sesine bakalım, dur.
Sesi de güzelmiş. Ben mesela yarışıyor mu? Dur bir bakalım. Abicim tek başına da yarışılmaz yani. Ben para kasmak için yarıştım da videoda yarışmayayım. Bakalım. Aha bir hamburger yiyelim. Ay uçtuk. Bir hamburger. Kapı nerede? Hemen içeri gireyim. Restoran, ben bir cheeseburger alıyorum. Bir tane bundan alıyorum. Birkaç tane bundan alıyorum. Bundan alıyorum. Bir de bundan. Bir tane de enerji içeceği. Aa, inventory de mi? Ses çıkarmaya gerek yok. Bence hiç güzel ses çıkmıyor. Bir saniye durun. Yanlış yere tıkladık. Inventory. Bunlar bitene kadar. Neyse ben bitirmeyeyim. Şu elimdekileri yiyeyim. Onlar kalsın. Yolda yaptı işte. Tamam. Hiç gitmeyeyim. Rengini acaba ne yapalım? Sarı, sarı civciv güzel durdu. Biraz daha turlayalım. Ah, çarptık. Çarpacağımı biliyorum, bir saniye. Bir yere gideceğim ama neyse göremiyorum. Orası neresiydi ya? Unuttum. Heh, burası. Restoranın orası, burası. Buradan piknik alanına gideceğiz şimdi. Uçtuk. Ay bir şey deneyeceğim. Yani normalde orada olmuyor bir deneyeceğim şey. Bugün bir video izledim. Abi. İn. Bin. Para veriyor mu? Bir saniye binse. Bana mı girdi? Yok, para vermiyor. Bu bak yalanmış. Abicim ne oldu buna? E bu taş. Aha baga sokmuşuz abi. Tüh. Niye baga soktuk? Heh. Ya burası değil ya. Benzinlik. Aa, Mini Cooper'a. Niye gitmedik? Heh. Nerede? Burası da. Buradan hemen Porsche. Ay mor geldi. Kız rengi erkek rengi diye bir şey yok da ben mor sevim. Şey yapacağım dur. Pembe.
Civcivimiz kalsın bizim. Nasıl uçmayı becerdim ben orada acaba? Çok merak ediyorum. Burada kullanması çok zor. Zaten tabletten oynuyoruz. Biraz daha vereyim dedim. Yani birkaç video daha çekeyim. Her dakika onu çekmek de yani o videoları çekmek de biraz daha zor tabii. 2 saat düşünüyorsun ne yapayım diye. Aha, piknik alanına geldik. Cami var. Sen burada yol yok değil mi? Arabamızı şöyle park edelim, inelim. Evet, camiye giriliyor mudu? Arabayla geleceğim. Yeşil civciv. Ne alaka? Zombi civciv daha mantıklı. Keşke camiye girilseydi oyunda ya. Keşke. Burada da bu Audi R8 falan güzel. Ben hemen şuradan kendi araba merkezime gideyim. Şurayı bir tamamlayayım. Açıl. Tavanı da yap. Işıkları da, kapıyı da. He. Şimdi buradan upgrade yapalım. Buradan ya da buna upgrade yapmayayım. Bu parayı buna vermeyeyim. Abucu keşke oradan bu çubuğu alabileydik. Yani 1000 TL'ye falan. Biraz pahalı. Böyle dışarıya açtık. Ben bir duvar yapayım. Şöyle, aha yine param bitti. Bir saniye, ben tekrar şuraya bir Bu oyunda keşke daha hızlı gidilseydi. Daha güzel olurdu. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Abone sayımız bence abone olun ve like atın. Yani mantıklı. 82 bin nedir? Boş ver, boş ver. Bana o kadar para fazla bile. Ben paramı gereksiz şeylere vermiyorum. Zaten basit daha para birikiyor. Aa, maviş maviş. Hı, neyse konuşmayı unuttum bir an. Ne alaka? Aa, burada da cami var. Bu camiyi hatırlamıyorum. Bu oyunda sadece para kasılıyor zaten. Bildiğim kadarıyla. Başka bir şey yapılmıyor. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bu ne deneyeceğim? Neyse boş ver. Keşke şey olsaydı bu oyunda ya.
Biraz hızlan ha. Neydi onun adı böyle binada. Abicim kimse mi yarış pistinde yok ya? İki kişi de oynamıyor. De o sıyırdı. Son anda, son anda, son anda. Hop. Neyse. Reset karakter atacağız. Reset, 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 reset. Reset karakter. Ben biraz döndüğünde tamam. Porsche 911. Panet. Ne yapacağız? Ne yapayım bu kadar panet? Bir dahaki videoda düşünseniz arkadaşlar, bir de 1 milyonluk araba alıyorum. Ondan sonraki videoda 5 milyonluk alıyoruz. Uçuyoruz. Çok saçma. Ne alaka acaba? Biraz gezelim yani. Oyunda gelmediğimiz bir yer var mı benim? Ya hala. Kim yarışa başlamış? Kim başladı acaba? Aa, checkpoint gözüküyor. Neyse ben yarış yapmıyorum abicim. Gerek yok. Yani tek başıma yarışmam. İlerlemeye de gerek yok zaten. Oyundan çıkınca. Aha, inşaat alanı. Ben niye giderken burada bir hediye paket? Ne oluyor? Oyunu yine bug'a soktum zannettim. Ya öyle yürünmez ya. Koş koş. Susamıştı şimdi. Ne alaka? Aa, yok. Ha mesela kahve atınca gitmişti. Abicim ben buraya niye tırmanamıyorum? Yani bu inşaatı niye yaptınız? Abicim yani bu oyunda bu Roblox'taki Vehicle Platform. Aha. Burayı biliyordunuz. Burayı biliyorsunuz mu? Pardon, biliyor musunuz? Lamborghini, Centenario, Koenigsegg, CVT, Maserati, Koenigsegg B mi, Bugatti Veyron. Burada ne vardı? McLaren F1, F1. Oy, baga soktum yine. Ben niye baga soktum? Aha. Lycan Hippo Bugatti. Bir de Hyper'a gidelim. Geziyoruz, evet. Biraz gezelim. Ne varmış? Lamborghini Aventador. Mazanti. Nasıl araba markası? Arkadaşlar yorumlara yazın. Gerçek hayatta Mazanti diye bir marka var. Çok saçma. Tesla Roadster var. McLaren P1 P1 Ferrari var. Porsche var. Venom GT var. Değil mi? Spider-Man. Ferrari. Buranın en sevdiğim arabası Hı. Centenario. Şimdi biz süper araba galerisine gidelim. Zaten daha yeni buraya geldik. Bakayım. Doğru, gerçek hayatta var mı acaba? Yani bu ne acaba, bütün düşünsene hepsi sallamaymış. Gerçek hayatta hiçbir... Ama Bugatti Vision var ya. Yani hiçbir olamaz diye bir şey yok da. Bugatti Vision gerçek hayatta var. Bunu alsaydık keşke. Bu daha güzelmiş ya. Ferrari McLaren S. Bir de o da dişi. Gelmişken ben de bir araba alayım. Abi ikisi şey alacaktım ya şurada. Chevrolet Camaro Bumblebee. Bumblebee alacaktım. Bumblebee. 2 dakika bir turlayıp şuradan bir araba mı alsam? Ford Focus 50 bin mi ya? Ben çok seviyorum. Neyse ben 2 dakika turlayayım. Bir. Bulabilirsek buluruz belki. 50 bin keşke hemen param olsa Ford Focus alsam ya. Çok merak ediyorum kaç gündür bu oyunda. Yani alabilirdim ama oyun arkadaşlar, oyun dışında ben gelişebilir miyim ya? Yorumlara yazın. Gelişmek de istemiyorum. Bir araba alıp dükkanı tamamlama yapanlar var. Ben de yapacağım ya. Yani bir şey olmaz bence. Keşke hemen 50 bin param.
Şunu alsana eve.
Biraz daha hızlanabilsek. O neydi? O hangi araba markasıydı acaba? Hızlanayım. Hızlan hızlan. 169 mu? Hiç fark etmemişim. Şimdi videoyu bitiririz zaten. Dur, galerimize gidip videoyu bitirelim. Kendi alanıma gideyim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bugün videomuz bu kadardı. Bundan sonra video dışında gelişebilirim. Yani şaşırmayın. Yani geçtiklerimi size göstermeyi unutmayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Nerede bu? Ha. Bay bay.